Ben seni hala hatırlıyorum be, sen beni unutmuşumdur kahpe. El ele tutuşurduk biz seninle, ne oldu kim ayırdı bizi söylesene. Tribe girdim susun lan dinle, bu akşam patlıyorum lan işte. Şu an mevzu tam kalbimde, acıyorum onca geçen senelerime. Ayıkıyor mu lan sen söylesene, dumanlar içinde kayboldum be. Üzülüyormuşsun boş versene, hadi lan dön gel sen bana kahpe. Hala bekliyorum seni la kahpe, nedir bu çektiğim söylesene be. Ağlıyorum bak ben sessizce, suçum günahım yoktu benimkine. Of lan of. Yine yazdım senin için. Yapma böyle güzelim. Dön gel bana. Dön gel bana. Ben seni bekliyorum hala. Yaptığın kahpeliğe rağmen ben seni bekliyorum hala. Of lan of. Altın kalemim yine seni çizdi. Anlamadım ben bu nasıl bir dertti. Bir duman çektim senin için be. Ciğerlerim parçalandı kahpe. Kafam zirvelerde bak bugün de. Dert çile doluyum gelmeyin üstüme. Ağlıyor bedenim bak sessizce. Kimse demiyor kardeş derdin ne. Ben İsYaNQaR HaKaN. Yanımda DJ Sadık ve Ömer Keş. Sene 2015. Burası Gaziantep. Duman Altı Record. Special for Selçuk Çekiç ve Samet Albayram. Sait Demircioğlu'na saygı ve selamlar.